Efendi! Kasım Efendi!
Odun lazım değil.
Odun satmaya gelmedim Kasım Efendi.
Ya hiçbir şey lazım değil.
Yahu sana lazım değil, bana lazım.
Buyur, yine niye geldin? Ne istiyorsun?
Bana bir küp lazım da.
Küp mü? Küpü ne yapacaksın? Su mu taşıyacaksın?
Sana ne canım? Ne taşıyacaksam taşırım.
Peki peki. Paran var mı paran?
Yeter mi?
Oo, altın. Gerçek hem de. Nereden buldun sen bunu bakayım?
Ormandan bir mağaradan.
Ah, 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 ah. Ormandan mağaradan demek ha. Al sen bu. Al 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 koy cebine. İnsan hiç komşusuna hem de kardeşine mal satar mı? Ben sana küpü getiririm canım kardeşim. İşin bittiği zaman sen geri getirirsin. Ama küp dolu. Boşaltıp geri getireyim ben sana.
Uzun sürmez değil mi?
Sürmez sürmez. Hem hava soğuk. Üşürsün sen, bekleme burada.
Ne üşümesi yahu, havaya baksana, alnımdan boncuk boncuk ter akıyor.
Ya üşürsün dedim mi üşürsün. Bak hava serinledi, sen bekleme. Git sen abinin sözünü dinle.
Peki peki, sakın geç kalma ha. Haydi Allah'a ısmarladık.
Tabii tabii.
Kasım! Kasım!
Hanım ne var, ne bağırıyorsun?
Bağırırım tabii.
Şey de gitti.
Adam sana çeyrek altınlık küp için bir altın veriyor ve sen almıyorsun.
Sen anlamazsın.
Ne anlamayacağım ya? Yok komşulukmuş, yok bilmem neymiş.
Ya hanım gerçekten anlamıyorsun. Bak bu Ali Baba var ya, bir işler çeviriyor. Bundan eminim. Yoksa adam çeyrek altınlık küpe. Yahu hem de pazarlık etmeden nah bir altın verir mi ya?
Ya ne yaparsa yapsın, sana ne? Sana ne?
Sana ne deme hanım, bu Ali Baba'nın elindeki o altın var ya.
Evet, hani şu an bizim elimizde olması gereken altın.
Evet, bunlardan çok varmış gibime geliyor. Ve biz hepsini alacağız onun elinden bu altınları.
Hepsini mi?
Hepsini.
İyi de bunu nasıl yapacağız?
Ona vereceğimiz küpün içine sakız yapıştıracağız.
Sakız mı?
Sakız.
Sonra?
Taşıdığı şey sakıza yapışacak. Eğer değerli bir şey taşıyorsa bir oyun yapıp hepsini ele geçireceğiz.
Ay çok akıllısın Kasım.
Bağırma ama hanım.
Ay çok güzel.
Altınlar yoksa bizi yaralar. Mallar bizim değilse bağlar bizi karalar. Loy, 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 bağlar bizi karalar. Loy, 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 bağlar bizi karalar. Her şeyimiz var bizim, şapkalar biçim biçim.
Durmadan istikleriz, ölürüz altın için. Loy, hele loy loy loy, ölürüz altın için. Loy, hele loy loy loy, ölürüz altın için.
Son saniye.
Sonra saraydan çıktık, mağaraya gittik. Mağarada kimi görsen beğenirsin.
Kimi?
Tüccar Kasım'ı. Beni takip etmiş, mağaranın şifresini öğrenmiş. Peşinden haramiler gelip onu yakalamışlar.
Bak sen şu Kasım'ın yaptığına.
Mağaranın içinde bir ağaca sıkı sıkıya bağlayıp gitmişler. Elleri çözülünce arkasına bakmadan kaçıp gitti. O kadar korkmuş, o kadar korkmuş ki bir daha ormana falan gidemez artık. <laughs> Neyse, biz artık şu düğün hazırlıklarıyla ilgilenelim. Çok az zamanımız var.
Canım hazırlıklarla ilgilenecek ne var ki? Kızın babası sultan, oğlanın babası dünyanın en zengin adamı.
Hanım yine hayallere girdin. Şu üstümdeki elbiselerimden başka neyim var ki benim?
Mağara ağzına kadar mücevherlerle, altınlarla dolu diyen sen değil miydin?
Bendim.
İyi ya işte. Oradaki mücevherlerin bir kısmıyla düğünü yaparız, bir kısmını da çocuklara verirsin. Gül gibi geçinip giderler.
Olmaz öyle şey hanım.
Neden olmazmış?
Olmaz işte.
Yoksa mağaradaki altınlar bitti mi?
Biter mi? Mağara ağzına kadar dolu.
E o zaman?
Anlasana, o mağaradakilerin hiçbiri bizim değil. Onları gerçek sahiplerine vermemiz lazım.
Kırk haramilere mi?
Ne kırk haramisi hanım? Oradakiler haramilerin değildi ki zaten.
Kimindi peki?
Bu şehirde yaşayan yoksul halkın. Haramiler halkın paralarını çalıp mağaraya sakladılar. Şimdi biz de paraları alıp gerçek sahiplerine yani halka vereceğiz.
Peki nasıl olacak bu?
Hani sen hep derdin ya dondurma sat dondurma sat.
Evet.
İşte oradaki paralarla koskoca bir dondurma fabrikası kurulacak. Fabrikanın kazandığını bu halk paylaşacak. Ayrıca ihtiyacı olanlara da yardım edilecek.
Peki bu işte senin kârın ne olacak kârın?
Tabii ki dondurmanın adı. Dondurmanın adı Ali Baba dondurmaları olacak. Benim adım da sonsuza dek yaşayacak. Çikolata, kaymak,
Ve de vişne, vanilya, fıstık, kestane.
Ali
Ali Baba dondurmaları, Ağızların güzel tadı. Ali Baba, Ali Baba, Ali Baba, dondurmanın doğru adı. Ali Baba yolda, küpümüz de onda. Ali Baba yolda, küpümüz de onda. Taşısın ne taşısa, yapışacak sakıza, yapışacak sakıza. Taşısın ne taşısa, yapışacak sakıza, yapışacak sakıza. Ali Baba yolda, umudumuz onda. Ali Baba yolda, umudumuz onda. Bizi zengin edecek, mağarada ne bulsa, mağarada ne bulsa. Bizi zengin edecek, mağarada ne bulsa, mağarada ne bulsa. Düşmüşüm ben yola, bakarım sağa sola. Düşmüşüm ben yola, bakarım sağa sola. Fakirdim bunca zaman, bundan sonra hayrola, bundan sonra hayrola. Fakirdim bunca zaman, bundan sonra hayrola, bundan sonra hayrola. Hayrolsun, hayrolsun, günümüz aydın olsun. Hayrolsun, hayrolsun, günümüz aydın olsun. Şansımız yardım etsin, cebimiz para dolsun, cebimiz para dolsun. Şansımız yardım etsin, cebimiz para dolsun, cebimiz para dolsun. Ali Baba, Ali Baba, yolun hep açık olsun. Ali Baba, Ali Baba, yolun hep açık olsun. Topla gel hazineyi, cebimiz para dolsun, cebimiz para dolsun. Topla gel hazineyi, cebimiz para dolsun, cebimiz para dolsun. Topla gel hazineyi, cebimiz para dolsun, cebimiz para dolsun.